SGP Oyun Grup kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bugün sizlerle logo ve forma indirme ile ilgili bilgi vereceğim biraz. Şuradan tıklıyoruz. Hemen üst sol köşede buradan logoyu düzenleyelim. Bakın burada özel logo diye bir şey var. Buradan URL'sini kopyalayacaksınız. Şimdi göstereceğim. Buradan çıkın hemen. Chrome'a girin. Buradan hangi takımı istiyorsanız, ben Galatasaray'ı istiyorum şu anda. Mesela bakın Galatasaray DLS logo yazıyoruz buraya. Bu en üstte çıkana şuradan tıklıyoruz. Evet, aşağıya geldiğiniz zaman bakın burada Galatasaray'ın 2021 logosu görünüyor. Burada da formaları mevcut. Onu da daha sonra göstereceğiz. Şuradan şu linki, bağlantı adresini kopyala diyoruz buradan. Buradan geri geliyoruz tekrardan. Oyunumuza dönüyoruz. Evet. Yapıştır dediğimiz zaman onayla diyoruz arkadaşlar. Bakın görsel başarıyla indirildi. Bakın. Şu anda takımımın güncel logosu 2021 Galatasaray. Siz isterseniz Fenerbahçe, Beşiktaş, Real Madrid, yani kafanıza göre yapabilirsiniz. Şimdi buradan aynı şekilde forma düzenle diyoruz. Buradan sol alt köşede bulunan özel formaya tıkladığımızda, tabii ki benim şu an elmasım yetersiz. 150 elmas vererek aynı şekilde buradan Chrome'a girdiğiniz zaman buraya da aynı şekilde buradan aşağıdan bu linkleri kopyalayıp, istediğiniz formanın linkini kopyalayıp oraya URL yapıştır diyoruz ve istediğiniz formayı elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. İlk videom bu kadardı. Teşekkür ederim.